Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizlerle beraber 29. videodayız. Sayfa 87'den devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki videomuzda sayıların nasıl yazıldığını görmüştük. Mesela 0,21 sayısını nasıl yazıyorduk? Sayının tamamını yazdım. Virgülden sonra iki tane basamak olduğu için iki tane sıfırlı yani 100 yazıyordum. Bu sayı 21 bölü 100'dü. Peki o zaman bana 21 bölü 100 derse bunun 0,21 yazıldığını da görmemi istiyor. Hemen sorulara bakalım nasıl yazıyormuşuz. Şimdi baktığımız zaman gençler ne yapıyorsun? Bir tane sıfır var. O zaman virgülden sonra bir basamak olacak. Sayının tamamı da 17 idi. O zaman 17'yi yazıyorsun. Virgülden sonra bir basamak olacağına göre 7 kalabilir sadece bir basamak olarak. Bunu yazdım. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Ne yapıyorsun? 41 bir yaz. Sana diyor ki virgülden sonra 2 basamak olacak. Zaten 4 ve 1 2 tane. O zaman virgülden sonra 2 tane olması için 41'miş. Yani 0,41 olacak. Tekrar söylüyorum. Ne yapıyorsun? Bölü 10 dediği için virgülden sonra bir basamak olması gerekiyor. O yüzden 1,7 olarak yazdım. Bölü 100 dediği için virgülden sonra 2 basamak olması gerekiyor. O yüzden 0,41 dedim. Peki şuna bakalım. Bana deseydi ki 41 bölü 1000 deseydi ne yapacaktım? Virgülden sonra 3 tane basamak lazım. O zaman 0,41 yazmam lazım. Ve virgülü şuraya koyduğum için 0,041 olacak. Peki sana deseydi ki 27 bölü 1, 2, 3 şu şekilde 4 tane 0 olsaydı ne yapacaktın o zaman? 0,0027 yazman lazım ki 1, 2, 3, 4 basamak anlamına gelsin virgülden sonra bakıyorum 1, 2, 3, 4 tane basamak olması lazım. Yani virgülle sayıların arasına 0 koyarsın. Yani şunu yapamazsın. 27 şunu yapamazsın. Bu aynı zamanda yine 0,27 anlamına gelecek. Daha sonrasında bunu daha iyi göreceğiz. Şimdilik bunu bu şekilde bil. 0,2700 ile 0,27 aynı şeydir. Peki hocam illa bölü 10 olarak vermek zorunda mı? Değil. Ne yapıyorsun? 13 bölü 5'i 2 ile genişletirsen eğer 26 bölü 10 olur. Şimdi bölü 10 olduğu için diyeceksin ki hocam 10 diyor, bir tane 0 var. Demek ki virgülden sonra bir basamak olması lazım. Yani 2,6 diyeceğim. Hocam 25 diyor, 4 ile genişlet. 21 ile 4'ü genişletirsen 84 ve 25 ile 4'ü genişletirsen 100 olur. Sana diyor ki demek ki 2 tane 0 olduğuna göre virgülden sonra 2 basamak olacak. 84 zaten 2 basamak. Demek ki 0,84 olacakmış. Sen bunları çok iyi anladın. Şimdi ne yapıyorsun? Hemen alttaki alıştırma sorularını çözüyorsun. İyice bunu kavruyorsun. Şimdilik kendine iyi bak. Bay bay.